Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Roblox oynuyoruz. Bugün yükledim. Ama donuyor. Girsin. Arkadaşlar ben girince videoyu başlatayım. Arkadaşlar o oyuna girmekten vazgeçtim. Şu polise mi girsek? Poliste bir yer var, ben oraya asla geçemiyorum. Doors'a girmeyelim. Dur, sesi kısık mı kısık. Saklambaç gireriz belki. Ama parkur yapmak istiyorum. Parkur. Brookhaven. Chicken Hobby. Brookhaven. Düğme 04. Aa, sadece kaçış abi. Girsin arkadaşlar, girince videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, bu kolay. Ben bunu çok bitirdim. Yani çok dediğim bir iki kere. Hop. Hop. Ses zıplayamadım. Oha lan, 1 metre. 100 metre. Zıplayamadım orada. Bayağıdır da oyun videosu çekmiyordum. Bir ara çok çekiyordum. Ama bu aralar hiç çekmiyorum. Oha lan. Bak bunlar çok göz alıyor. Göz almıyor da çok değişik. Çok ışıklı. Checkpoint aldık. Duvardan sürtüneceğim. Arkadaşlar şey de çekebilirim. Neydi? Takım yarışması mı diyor? Takım neydi ya? Takım çalışması da çekebilirim. Ama şu anlık arkadaşım yok. Bulursam onunla çekerim. İngilizcem yok. Tek 2000 anlıyorum orada. Çok sessiz oldu. Kuşumdan başka ses yok. Tabi siz duyuyor musunuz? Orasını bilemem. Abi çok sessiz ya. Bir şey diyeceğim ama aklıma gelmiyor ne diyeceğim. Uf, sektik.
Zıplayamadım. Çok dikkatli olmam lazım. Sonra lavda ölür. <laughs> Abi zıplayamıyorum. Hep aynı yerde ölüyorum. Üste basıyorum zıplama tuşunun. Ve çok değişik. Oraya basmayı unutuyorum. Aha yapıyorum. Arkadaşlar kaç kere bitirdiğinizi çıkamadım. Yazın yorumlara. Bunu. Yani bu oyunu. Ben burayı da yapamıyordum eskiden. Şimdi yapabilecek miyim? Ay, sarı şey gelince çok garip oluyor. Dur. Hop. Şu an bile zorlanabilirim. Bak bak. Ne oldu lan? Oha. Orada dur. Oha, tekte bitirdim ilk defa. Burayı ilk defa tekte bitirdim. Lan. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, çıktım. Bir gün ben ata binmiştim. Hoppala geziyordum. Küçük bir çocuk geldi. Her şeyi mahvetti. Dur, ne yapıyorsun? Çok saçma. <laughs> Beni döverim. Bir insanın ağzında lazer mi olur? Yani çok saçma ya. Oha lan, bir metre. O bir metre. Parkur yapmaktan kurtulduk. Şöyle oynuyorum. Ben hep öyle oynuyorum. Size saçma geldi öyle. Bence. Böyle de ben oynayamıyorum. Böyle yapacağım. Brookhaven'a alıştım. Roblox'ta ilk oynadığım oyun. Roblox bir oyunsa oyun içinde oyun mu var? Arasında boşluk var ya, gıcık kaptım.
Bu ne lan? <laughs> Sonunda öldüm. Taktik. Sonunda zıplayacağım. Zaten herkes öyle yapıyor. Zıplayamıyorum. Ev ha ha. Az önce oradan ölmüştüm. Bak ölmedim. <coughs> Duramam. Aha, ev ha'nın anlamını buldum. Evleniyorum, hayır. <laughs> Abi bak çok gıcık kaptım. Çok kolay yer aslında burası. Çok gıcık kaptım. Telefon bir tane facia geçirdi. Yes mi? Selamünaleyküm. Ya bunlar ne? Kemik. Kemik desen merdiven gibi kemik mi olur? Aha, teşekkürler kardeş. Kardeş o zaman bu orta. No. Ay. Doğru. Bu kesin orta bak bu. Ay, gıcık kaptım. Sen. Bu. Sen. Bunu da sen yap kardeş. Hadi. Hadi. Ben korkuyorum. Helalsin. Kesin bu. <laughs> Ya nasıl ya? Oyunun bug'ını bulduk derken. Oha lan. Dur. Ha, şu lazerlerden görünce <coughs> baş parkur atlamışız sandım. Ama öyle değil. <laughs> Abi, arkaya doğru niye dönük şekilde başlıyoruz? Bu ne lan? Ya kardeş. Aynı yerde öldük. Abi aslında çok kolay. Hop. Bak ortadan gidince daha iyi yapıyorum. Ben konuşmayayım abi. Ben konuşmayayım. Hop. Konuşmadan yapacağım. Konuşmayınca da olmuyor. O zaman çok konuşuyor. <laughs> Hop. Beyin bedava. Aslında şurada zıplamasa. Hasbiyallah. Dur be. Yes be. Buraya çıkana kadar babaannem ölür. Ya. Bunun çıkma bug'ı yok mu ya? Aslında şu ortadan en başa çıktık, geldik. Tamam, dümdüz çıksın. Oha lan, 11 dakika ne ara oldu? Bir 20 dakikada bırakırım diye düşünüyorum. Zaten bu 2 dakikamızı aldı. 2 dakika durabilir miyiz? Konuşmayacağım. 2 dakika olmadı. <laughs> 2 saniye oldu. Oh be. Bak bunu da açmam lazım. Böyle olacak şimdi. Çünkü onları görmem lazım. Hop. Nasıl ya? Abi nasıl? Ha tamam, bug'ını buldumdur. 1 2. Hasbiyallah.
Nasıl ya? Böyle yapacağım. Hasbiyallah. Buradan gidelim. <laughs> Ben de vardım. Öyle yapacağım. Abi nasıl? Üstüne atlasam. Oha. Yes. Yes. Ben bunu bilmem. Elhamdülillah. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Yazdım. <laughs> Tamam, bu koşma modunu da açacağım. Koşmayı da açacağım. Ya koşacağım. Aa, ben bunun taktiğini biliyorum. Lan, kenardan gidelim. Tamam. Çok iyi buldum. Dur. Hop. Oraya gidemedim. Tam doğru düzgün hilesiz yapacağım. Zıplayamadım. Abi ilk başta ne güzel yapıyorduk ya tıkır tıkır. Şimdi niye olmuyor? Olmuyor. Olmuyor. Ben bunu kuzenimle zor yapıyordum. Nasıl? Değdim abi. Oh, helalim. Buraya da girmemi düşünmüyorsun herhalde. Lan. Kardeş kaldı. Ben burada ne yapacağım? Restart. Bir ara reset. Ya! Çok malım ya. Bir daha bunu yapacağız. Bak 5 dakika kaldı kapatmama. Ne olur? Parkur bitirene kadar yapmayacağım. At kafası olsaydı keşke, at kafası ne güzel yapıyordu. Benim kuzenim maç oynarken at kafası neyi var diyor. Çok saçma.
Tam değilim. Korkuyorum çok hızlı. Bak hep aynı yere değiyorum. Tam ucundayken yapacağım ama korkuyorum diyeceğim diye. Mükemmel bir. Hop tamam, sinirlenmek yok. Tansiyonu. Hasbiyallah. Bak çok sinirlendim. Başarılı kaldı. Dur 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 dur. Tamam. Böyle de yapılmaz ki, reset çekme. Öldüm. Hayır. Haylar. Hayar. Hayar. Haydar. Yaptım be. Helal be. Girerim. Buraya değmiyor. Buraya değil. <laughs> Ha, buraya değince bir şey olmuyor mu? Ölüyor sanmıştım. Çok sessiz oldu. Ay çok sessiz oldu. Sessizliği his. Bitti. 20 dakika olmadan bitirdim lan. 20 dakika olmadı. 17 dakikada bitirdim. Yuppi. Sen gel, sen gel, sen gel. Bu ne? Ha, ben bunu seviyorum. Hop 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 hop. Ha ha ha. Bu ne? Bu da aynısı. Bu. Bu da aynısı. Parkta uçuş yapalım. Park yok. Dur be. En sevdiğim bir renk turuncu. Çıkamadım. Merdiven yapalım. Aa, burası neresi lan? Kardeş burası neresi? Pır şimdi dom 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 dom. Ne? Pır şimdi dom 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 dom. Konuşamadım.
Bir de buraya çıkacağız ya. Abi ben sorry. Efela olduk. Oha lan çıktım. Çıktım. Geçen gün Bitcoin'e gittik. Oha. Zıplayamadım. Sana müzik gibi. Oğlum hiç kimse yok ya. Pencereye gireceğim. Giremiyorum. Bunun üstüne çıkacağım. Hastayım hasta. <coughs> Lan. <coughs> Hop. Yukarı çıkacağım. Pislik edeceğim. Hepsi silinir inşallah. Oh be. Tamam. Seni alacağım. Seni alacağım. Seni alacağım. Oho. Bu ne lan? Lan sen Allah Allah. Sana bir bakayım. Uzaya çıkaracağım. Uzaya çıkmayı deniyorum. <laughs> Evet arkadaşlar bugün dedi. Roblox'ta uzaya çıkmaca. No action. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.